Geleceğe dair anlık verilen bir kararı veya bir konu üzerindeki uzlaşıyı belirtmek istediğimizde will kullanabiliyoruz. Buna dair örneklerimiz var. Bakalım, inceleyelim. There's a post box over there. Orada bir posta kutusu var. I'll post these letters. Bu mektupları postalayacağım, göndereceğim. Posta kutusunu gördükten sonra buna karar veriyor ve o anda gelişen bir karar olduğu için will artı yalın haldeki fiili kullandık. İki kişi arasında geçen kısa bir diyalogdayız. Birinci konuşmacı "You still haven't put those shelves up, Mike" diyor. Hala şu rafları yukarıya takmadın veya rafları yerleştirmedin diyor. İkinci konuşmacı ise şu cevap veriyor. Okay, I'll do it tomorrow. Tamam, yarın yapacağım diyor. Ve bu tamam dedikten sonraki cümleyi konuşma anında kuruyor. Dolayısıyla will artı yalın haldeki fiil kullanılmalı. Yine bir diyalogumuz var. Yine kısa bir diyalog. Let's have a party. Birinci konuşmacı hadi parti yapalım diyor. İkinci konuşmacı That's a great idea. Bu harika fikir, harika bir fikir. We'll invite lots of people. Çok sayıda insanı davet edeceğiz diyor. Ve şu bölge gelecek zaman yani will artı fiil bölümüdür. Ve konuşma anında karar verildiği için ve bir konuda aynı fikirde oldukları için will artı fiil şeklinde kullanıldı. Geleceğe dair bir şey için önceden karar verildiyse biz be going to yapısını kullanıyoruz. Örnek cümlelerimizde bu durumu inceliyoruz. I'm going out. Dışarı çıkıyorum. I'm going to post these letters. Bu mektupları postalayacağım, göndereceğim. Going to yapısının kullanılması bize bu cümlenin çok önceden kararlaştırıldığını gösteriyor. İki kişi arasındaki bir diyalogtayız. Bir benzerini az önce görmüştünüz. You still haven't put those shelves up, Mike. Mike, rafları hala takmadın. Mike cevap veriyor. I know, I'm going to do it tomorrow. Biliyorum, yarına yapacağım veya bu işi yarın yapacağım. Going to yapısını kullanması ile birlikte biz de şunu belirtmiş oldu. Rafları takmayı önceden planlamış, zamanı belli, kararı belli.
Helen and I have decided to have a party. Helen ve ben bir parti vermeye karar verdik. Veya bir parti düzenlemeye karar verdik. Sonraki cümleye dikkat. We are going to invite lots of people. Çok sayıda insanı davet edeceğiz. Partiyi kararlaştırdıklarında kaç kişiyi davet edeceklerini de kararlaştırmışlar. Bize bu cümle bunu gösteriyor. Gelecekte bir olayın gerçekleşeceğine dair tahmin yürütüyorsak her iki şeklini de, yani will ve be going to yapılarını kullanabiliyoruz. Genellikle aralarında pek büyük bir anlam farklılığı olduğu söylenemez. Örneklerimize bakalım. I think Manchester United will win the game. Bence Manchester United oyunu kazanacak. Bu cümlede will kullandık. Diğer cümledeyiz. I think Manchester United are going to win the game. Bence Manchester United maçı kazanacak. Bu iki yapı arasında pek de büyük bir fark olduğu söylenemez. Gördüğünüz gibi birbirlerinin yerine kullandık. Burada are kullanmamız şundan ötürüdür. Takımları ifade ederken tekil değil de çoğul olarak ifade ediyoruz. Buna dikkat edelim. Diğer örneğimizdeyiz. I think the weather will be nice tomorrow. Sanırım yarın hava güzel olacak. Diğer cümlemiz I think the weather is going to be nice. Sanırım hava yarın güzel olacak. I think the weather is going to be nice tomorrow. Evet, iki cümle arasında pek de büyük bir fark yok. Gelecekte olacağını düşündüğümüz veya olacağına inandığımız şeyleri belirtirken will kullanabiliyoruz. Bu durumlarda sadece tahmin yürütüyoruz. Herhangi bir somut veriye dayanmıyoruz. Pekala, örneklerimize bakalım. One day people will travel to Mars. Bir gün insanlar Mars'a seyahat edecekler. Tamamen şahsi düşüncemiz. I'm sure it won't rain tomorrow. Eminim ki yarın yağmur yağmayacak. It will be, yine gelecek zamanda başka bir cümle. It will be another beautiful sunny day. Başka bir güzel ve güneşli gün olacak. Şurayı kısalttığımızda it'll be şeklinde de okuyabiliyoruz. İki tarafında da tahmin yürütülmüştü bu cümlenin. Dolayısıyla biz yine will kullandık. Tabii ilk cümlemizdeki olumsuz haliydi. These shoes are very well made. Bu ayakkabılar çok iyi yapılmış. They last a long time. Uzun süre devam edecek, uzun süre kullanılabilir anlamında.
Last sözcüğünün dayanmak anlamı da var. Dolayısıyla bu cümleyi şu şekilde çevirdiğimizde de doğru olur. Ayakkabılar uzun süre dayanacaklar. Gelecek zamanda tahmin yürütüyoruz ve elimizde somut bazı veriler var. Biz de tahminimizi bu verilere dayanarak yürütüyoruz. Böyle bir durumda be going to'yu tercih ederiz. Örneklerimizde de buna dair bazı güzel cümleler göreceksiniz. There isn't a cloud in the sky. Gökyüzünde bir bulut bile yok. Şu cümleye dikkat. Going to yapısıyla devam ediyor. It's going to be a lovely day. Güzel bir gün olacak. Gökyüzünde bir bulut olmadığı için açık bir hava var ve bu cümleyi kuran kişi de buna dayanarak güzel bir gün olacağını söylüyor. This bag isn't very strong. Bu çanta çok sağlam değil, çok güçlü değil. It's going to break. Kırılacak veya bozulacak, kopacak. Artık çantanın türüne bağlı bu. Demek ki çantaya gücünün ötesinde taşıyabileceğinden fazla bir yük yerleştirmeye çalışıyorlar ve bunu gören bir kişi de bu tarz bir cümle kuruyor. Son cümlemize bakıyoruz. I feel terrible. Çok kötü hissediyorum. I think I'm going to be sick. Sanırım hasta olacağım. Hasta olacağına dair belirtileri hissetmiş ve kendisini kötü hissettiğini belirtti zaten. Bundan dolayı going to yapısını burada kullandık.